Dostlar selam. Bugünkü PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber çok güzel bir maç oynadık. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Güzel bir saniye abi.
Diyor.
Adam belki güzel ses de kasmış olabilir abi şimdi yani. Şimdi her ihtimal olabilir yani illa. Bir değil.
Her ihtimal de adam yatarak oynadı abi.
Doğru.
Beni habire yere yatarak oynadı.
Adam geldi lan, adam geldi aşağı.
İki kişi geldi.
Bırak o AK'yi aslan parça.
Arkadaşı geliyor sağ tarafta evde. Sağ tarafta evde arkadaşı var. <clears throat> Muhammed abi orası dolu.
Nerede?
Muhammed abinin olduğu ev dolu.
Benim burada, benim burada.
İki kişi.
Ama buraya girmiş lan. Huu, burada burada gel gel. Recep burada Recep.
Aşağıya atladı, aşağıya atladı.
Abi tabanca var, tabanca var.
Emre Emre. Bitirme beni, bitirme beni.
Bekle bekle bekle, geldim geldim geldim.
Abi yapma, bu nasıl bir adam ya?
Emre abi arkadaşını kaldırıyor, koş.
Abi ikidir ben niye ölüyorum abi ya? Niye ben önden gidiyorum abi? Atlamayın şu okula ya.
Ahmet koş.
Nerede, bitti mi?
Tabancayla
Ses daha var abi.
Abi saçmalık ya. Vallahi. Saçmalık, rezillik rezil boyu.
ya. Evet, tabii.
Lan. Ha.
Allah ne ya?
Adamı 3 tane tabancayla oynadı.
Ulan var ya.
Abi Erangel'i seviyorum ama abi şu çocuk var ya bitiriyor bizi ya. Yemin ediyorum bitiriyor bizi. Hiçbir şey bitirmiyor bizi.
Abi benim kili çekti birisi.
Tokileri rushlayalım abi hadi.
Abi şu okula atlamak istiyorsanız o George ya Nova'ya ya Military atlayın. Allah'ını seversen. Silah bulamadık ya. Allah kahretsin.
Ne bağırıyor lan?
Adam var orada, adam var.
Recep öldürdü. Recep bir adam öldürdü.
Mermisi bitti anasını satayım. Gençler oynayın.
Bende ne fazlalık var? Buraya at. At. At.
Recep farkında mısın abi? Adam bir de kolsuzdu değil mi?
Hı hı.
Aha.
Vallahi kolsuzdu ya.
Need a side scope.
Güzel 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 güzel.
Öldü.
Son anda çöktüm. Çökmese ben de gidiyordum ben arkalarına.
Aha burada.
Ben bu elden sonra çıkacağım. Bir abdest alıp geleceğim. Garanti ondan kaynaklanıyor.
<laughs>
Lan büyük bir ihtimal. <clears throat> Niye ben ölüyorum abi hep ya? Allah'ım yarabbim. Bu okulda ne varsa hep bu okula geliyorlar.
Hop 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 hop.
Aha bak yukarıda nasıl çıkıyor. Rozhok Tepesi, Rozhok Tepesi.
Baydım baydım.
Ahmet solda da var, Ahmet solda da var.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Tamam.
Oyna oyna oyna.
Ahmet diğer üstte de var, diğer üstte de var. Emre diğer üstte de var Emre.
O baygın baydım baydım.
Yok yok kulenin orada da vardı kardeşim. Kafası görünüyor bak, adam kafası görünüyor bak Ahmet.
Tamam.
Marked a location.
Kulenin yanı yanı.
Location.
Oğlum şurayı demiyor musun?
Yok kanka bak Ahmet'in baktığı yer Emre bak. Ha orası işte bak. Senin baydığın sağdaki iki. Orada da vardı kardeşim.
Yo iki tane iki nak var abi yukarıda.
Aha.
İki.
What?
Tamam sağdan da birisi sıkıyor.
Aha.
Marked a location.
Gördüm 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 gördüm.
Location.
Lan oğlum.
Abi ben çıkıyorum, gelirim ben sağ
Emre, Recep hayırdır abdest mi alacaksın?
Yok ya, ben hatunu aramam lazım. Hatunu arayıp geleceğim ben.
Sen de abdest al kanka. Vallahi bak. Normalde ölmeyiz de. Niye ne olduysa ben anlamadım.
Tamamdır, hadi görüşürüz abi.
Ben bir abdest alacağım kardeşim.
Lan bomba yok mu bomba?
Buraya gideyim 3 kulpü bir el alacağım.
Ahmet gelsene.
Geldim.
Ahmet.
Baygın. Gel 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 gel. Diğerinin canı az, diğerinin canı az oyna.
Evet abi.
Yat aşağıya.
Siz kime kafa tutuyorsunuz be? Aa bak bir de ileride var.
Enemies ahead.
Emre. <clears throat> İşaret at. Dur dur sıkma sıkma. Ya abi niye sıkıyorsunuz ya? Sıkmasaydınız o birine sıkıyor onu alsaydınız.
Aha.
Burada da var.
Ay ananı satayım ya.
Kanka takım mı var orada?
Bilmiyorum ki o kime sıktı.
Ya birine sıkıyor da kime sıkıyor ki orada? Evin içine mi sıkıyordu ne? Vay.
O da öldü.
Emre yeni Royal Pass'ın hayırlı olsun kardeşim.
Ha.
Almışsın.
Bir saniye, bu fişek furilerden.
Nereden biliyorsun?
Kanka fişeğin iniş yerine baksana. Ahmet niye atladın oğlum?
Durcan zannettim abi. Keskin nişancılar ya. Tam geldim geldim, sen git abi. Çatıya mı atmışlar?
Aha çatıya düştü. Aha. Lan tek kişi herhalde.
Allah kahretmesin.
Gel gel gel. Oyna oyna, aşağıya atlamasın, dikkat et. Aslanım.
Helal be. Emre sen alırsın bu maçı ya. Vallahi bak. Hayır abi büyük yani şu ilk gördüğümden daha iyi oynuyorsun abi sen.
M249 var. Aha AVM ananı satayım.
AVM abi al.
Bir saniye, ne fazla bende. Bana scope lazım şimdi.
Çantayı niye değiştirmedin Emre?
Çanta 3 seviye kanka.
Yok yok. Skin ne diyorum?
Ha ya geçen gün çıkartmıştık kanka. Ondan sonra öyle kaldı.
Ha.
Ahmet gel.
Abi burada herhalde burada kimse olduğunu zannetmiyorum ben başka. Çünkü olsaydı drop'u basarlardı.
Aha buggy var anasını satayım. En sevdiğim araba. Bekle Ahmet.
Ahmet şey bir tane buz iç Ahmet.
Abi.
Full olsun canım daha da. Var ya 10 numara ya. 10 numara maç gönderiyorsunuz siz var ya.
Ona.
Abi bu nasıl sallantı yaptı ya size?
Alan neresi? Ahmet bir toki.
Godzilla'yı takip edin. Alan orada.
Kanka bir tokilerden geçelim.
Sıkıntı yok abi. Tamam geçelim.
Gördün adamları. Adamları gördün.
Adamlar orada iki kişi gördüm ben de.
Gördüm. 3 kişi. Ananı sikeyim.
Aşağıdan çıkacak. Biraz daha aşağıdan. Soldan Emre. Ha.
Abi yanlış şuraya.
Ahmet arabanın lastiklerini al.
Hemen abi alıyorum. Hı.
Ahmet geri oyna, geri oyna, geri oyna. Bas boostunu falan.
Basıyorum abi, şu bandajları kullanayım. Ustum saç yapayım. 3 kişi vardı orada.
Aha. Bir saniye. Araba mı geliyor? Aha. Bizi arkalayacaklar. Bak oradan araba çıktı. Gel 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 gel.
Basıp hemen geliyorum. Hemen yardırıyorum. Hemen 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 hemen. Arkandayım abi. Hiç gitmesek alan bizdeydi zaten.
Ah be. Bekle, yukarıda da adam var.
Arkamızda da var. Bu tarafta.
Enemies ahead!
Yukarıda adam var. Dikkat et yukarıdakine.
Tamamdır.
Arkaya bak Ahmet. Ahmet arkada adam var. Aha. Kaçıyor.
Tamamdır, arkaya bakıyorum.
Arabayı aldı. Gel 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 gel.
Arabayı almıyorum ben.
Ah kaçıyor. Abi şu arkası beni çok tedirgin ediyor. Bu kaçtı gitti herhalde. Arkadaşlar şu anda videoyu burada durduruyorum. Çünkü size bir küçük sürprizim var. Bu videonun altına ID'nizi bırakın. Ben de aranızdan bir kişiyi seçip ona 480 UC göndereceğim. Bilginiz olsun. Bakalım o şanslı kişi kim olacak?
Büyük bir ihtimal motor oraya koydu. Kendi yukarıda olabilir belki. <clears throat> Kulübenin içinde.
Hiç gözükmedin kardeşim. Buradakiler ne tarafa gitti Ahmet?
Marked a location.
Abi onlar en son çatışıyordu. Ondan sonra ses kesildi oradan.
Onları vurdular mı lan?
Olabilir.
Hayır. Ağaç dibinde. Buradaki ağaçta.
Marked a location.
Ben tamam, bakıyorum hemen. Gördüm. Evdekinden boost almaya gidiyorum abi.
6x ya da 8x varsa Emre'ye getir onu şey. Ahmet.
Ah.
Abi abi gel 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 gel.
Abi AVM yedin ya.
Oo.
Al abi şunu al al al. Arkaya 8 attım, al onu.
Tamam aldım.
Emre istersen canını bir doldur.
Abi nasıl ya? Kaç tane AVM yiyeceksin sen?
Baba.
Alan da geliyor abi.
Lan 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 lan. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Emre keşke başta canını doldursaydın.
Şuraya gel. Alana git. Tuta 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 alana sok. Tuta tuta alana sok. Önümüzde de adam var.
Gel abi gel gel gel.
Görme bizi, bizi görme, bizi görme. Adam orada. Bak adam tam karşımızda şu anda.
Gördüm. Kaya.
Bekle, hiç sıkma. Hiç ses etme.
Helal Emre. Emre şey canını doldur, canını doldur bir abi.
Dolduruyorum kanka, dolduruyorum.
Alan gelecek, 2 dakika var.
Şuradan motoru alsın. Yo, alan yakınmış, tamam. Tamam, diğer kill de geldi.
Emre herhalde 25 kill'den kapatırsın kardeşim.
İnşallah kanka, inşallah. Oğlum o adam bayıldı. O adamın arkadaşları nerede?
Bu var ya, bu 10 numara bir video olur ha.
Kanka bak, oradaki vurduğum adamın adı avcı mıydı neydi? O bayıldı. Onun arkadaşları neredeydi peki?
O kaç alana gitmiş olabilirler onlar kardeşim.
Abi adamı niye bırakıp gidecekler?
Abi öndeki tekti değil mi?
Haha, bu tekte direkt öldü.
O tekti, direkt öldü o.
Bunun lootuna bakmam lazım.
Şey Emre lootuna bak da aşağıdan git biraz istersen.
Allah'tan, Allah'tan bizi görmedi. Allah'tan.
Abi o Emre bir şey söyleyeyim mi ben sana?
Kördü vallahi kör.
O bakala bir dakika bir dakika. O şu karşıyı kesiyordu kanka. Bir karşıya bir bak bakayım, orada adam mı var ne?
Aynen, ben de anlamadım.
Karşıyı kesiyordu bak kanka.
Dur kanka, şu alanı da şuraya, aynen tam oraya bir
Bu tünellerin oraya bir çık bakayım.
Marked a location.
çıkayım.
Yalnız sırtını tünele ver kardeşim de. O otlakların arasında pusuyor olabilirler.
Aa, burada motor var.
Aha kardeş.
Aha. Ha.
Sana sıkıyorlar abi.
Bak görüyor adam orayı boş. Adam orayı kesiyormuş demek ki, onları kesiyormuş adam. Oo, bir AVM daha var. Ay be helal. Tamam o
Gördüm.
Baygınlık çekebiliyor muyum?
yeter ona.
Ben de.
Emre o yeter ona.
Sık şuna, sık şık. Bir tane yedi. Abi yapma.
Of, bana biri sıktı, bana biri sıktı.
Nereden? Oo, bana da sıktı.
Aynı yerden AVM ile.
Bekle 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 bekle. Tamam, biz alandayız.
O söylediğin adam olmazsın.
Aha. Kanka bunlar alana girmeleri gerekiyor.
Emre o söylediğin adam olmaz.
Bunların alana gelmeleri gerekiyor.
Bagin lastiğini patlattım.
Ah be. AVM mermisi bitti. Lan. Keskin nişancı var mı? Keskin nişancı var mı?
Aa, mini var.
At bana.
Attım.
Mermi de at.
Mermiye.
Ağaçta.
Kayaya oynadı.
Sağdan çıkabilir Emre, dikkat et.
7-1. Tamam öldü. Öne bak, öne bak, öne bak.
Nasıl tahmin ettim ama. <laughs> Sağdan çıkacağını nasıl tahmin ettim ama.
Önümüzdekiler çatışıyor abi.
Aynen.
Emre onu kaldırmış yine Emre. Senin leşin gelmedi.
Diyorum kanka. Dur biz alandayız kanka, biz alandayız. Bizim yerimiz iyi.
Abi aynen bak daha başta söylediğim gibi Emre. Sakin oyna abi. Acele etme abi. Onlar gelecek. Onlar illa bu alana girmeye çalışacaklar.
Aha.
Emre bunlar
Çektim kill bir tane.
Helal.
Abi yapma ya.
Abi yapma ya. Gözünü seveyim. 20'ye az kaldı Emre. Ben sana dedim ama değil mi?
Kankam
19.
Abi ben bak hala kaç leş hesapladık Emre biz?
20 olmadı maalesef.
25 hesaplamadık mı?
25. Aynen.
25 abi ya. Rahat 25 de o kadar adam nasıl abi azaldı birden ya?
Abi yapma şunu işte ya.
Ama güzel 19 kill de güzel Emre.
Ne sağlık abi.
Çok güzel. Eline koluna sağlık.
Güzel güzel ya. Güzel kanka, Allah'a şükür sıkıntı yok. Neyse.
Aynen.
Hasarımız kaç?
23 kill.
Oo, hasara bak. 3182 hasar var. Güzel ya, iyidir. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutma lütfen kankam. Bir de videoya bir like ve bir yorum atarsan çok mutlu edersin beni. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.